Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda bugünkü şartlarda yapılacak olan bir genel seçimin analizini yapıyoruz. İlk olarak baktığımız zaman Gelecek, Deva ve Saadet Partileri muhtemelen Yeni Yol Grubu adı altında seçime girecekler. Çünkü bildiğiniz üzere artık yeni sistemde, yani iki bin yirmi üçte uygulanan sistemde artık milletvekilleri ittifak olarak değil oy partilere ayrı ayrı dağıtılıyor. Bundan dolayı da bu üç parti Yeni Yol Grubu adı altında girip milletvekili çıkartmaya daha, yani milletvekili çıkartma ihtimallerini daha da yükseltecekler. Şu anki tahminimize göre de bu Yeni Yol grubunun oy oranı yüzde bir virgül üç. Neden diye sorarsanız, e, genel başkanlar sadece haftalık grup toplantılarında konuşuyorlar. Şu anda üç partinin teşkilatları sahada tam aktif olarak çalışmıyor. Bu yüzden de Yeni Yol grubunun şu anki oy oranı aşağı yukarı yüzde bir virgül üç olarak gözüküyor. Ardından baktığımız zaman Anahtar Parti, yani A Parti, Yavuz Ağıralioğlu'nun partisi yüzde bir buçuk olarak tahmin ediyoruz. Ee, bildiğiniz üzere A Parti milliyetçi muhafazakar bir parti. Yani AK Parti ve M H P'nin yani aşağı yukarı birleşimi gibi bir parti aslında baktığımız zaman. yüzde bir buçuk olarak tahmin ediyoruz. Ki zaten seksen birinde teşkilatlanmanı hızlıca tahmin ediyor, ta-, hızlıca tamamlıyor. Bundan dolayı da, e, yavaş yavaş oy oranı arttırıyor. Ancak, e, bugünkü gündemdeki olaylardan dolayı bir tık geri planda kaldığı için şu anda oy oranı çok fazla yükseltmiş, yükseltmiş durumda değil henüz. Ardından, e, Sa-, Zafer Partisi geliyor yüzde beş virgül iki oy oranıyla. Zafer Partisi de zaten bildiğiniz üzere Ümit Özdağ tutuklandıktan sonra milliyetçi seçmenler ne oluyor ya gibisinden birazcık çekinmeye başladı Zafer Partisi'ne. Ve aynı zamanda da ekonomik sıkıntılar ve mülteci sorunları nedeniyle M H P'den kopan seçmen Zafer Partisi'ne yöneliyor. Ondan sonra, e, baktığımız zaman s-, sırada Yeniden Refah Partisi var. Yeniden Refah Partisi'ni biz şu anda yüzde beş buçuk olarak tahmin ediyoruz. Çünkü Yeniden Refah Partisi de aynı şekilde ekonomik sorunlar sebebiyle ve son dönemdeki hani hukuksuzluklar sebebiyle bir nevi yani eski AK Parti seçmenleri diyebileceğimiz seçmenler AK Parti'den kopuyor ve Yeniden Refah'a yöneliyor muhafazakar seçmenler. Bu da Yeniden Refah'ın oyunu gitgide yani iki bin yirmi üç yerel seçimlerine göre arttırmaya başladığını gösteriyor bize yüzde beş buçuk. Ardından İYİ Parti geliyor. İYİ Parti ise şu anda yüzde beş virgül yedi olarak gözüküyor. Yani tahminimize göre. İYİ Parti'nin oy oranı da zaten aynı şekilde Zafer Partisi gibi milliyetçi seçmenin yavaş yavaş kopmasından dolayı ki aynı zamanda Müsavat Dervişoğlu'nun sert konuşmalarından, güçlü konuşmalarından ötürü milliyetçi seçmen bayağı bir etkilenmiş durumda. Ve İYİ Parti yeniden zaten toparlanma aşamasına uzun zamandır girdi. Gitgide artıyor oy oranları. Daha sonra devam ettiğimiz zaman Milliyetçi Hareket Partisi M H P yüzde yedi buçuk olarak tahmin ediyoruz bugünkü oy oranını. M H P zaten aynı zamanda biliyorsunuz Bahçeli'nin yaklaşık iki aydır süren, e, hastalığı nedeniyle M H P bir tık pasifize kalmış durumda bu dönemde. Ondan dolayı zaten bir miktar oy kaybetti ki aynı zamanda da işte az önce saydığımız hem ekonomik sorunlar hem mülteci sorunları hem de hukuki sorunlardan ötürü millet yavaş yavaş M H P'den kopuyor, yani milliyetçi seçmen. Bundan dolayı da yüzde yedi buçuk oy alacağını tahmin ediyoruz.
Ardından e, H D P, yani eski adıyla H D P, şu anki adıyla dem Parti yüzde sekiz nokta sekiz olarak gözüküyor. Yani iki bin yirmi üçte aldığı oy oranını koruyacağını yine tahmin ediyoruz. Çünkü e, bildiğiniz üzere çözüm süreci tartışmaları da vardı uzun zamandır ve bir, e, çözüm süreci tartışmalarında iki bin on beşte hatırladığınız üzere H D P'nin işine yarıyor. Kürt seçmeni, yani bu süreci destekleyen Kürt seçmeni diyelim, e, konsolide ediyor ve bu sayede oyunu hem koruyor hem de arttırmaya başlayacak gibi duruyor. Çünkü iki bin on beşte de aynısı olmuştu. Çözüm sürecinden sonra H D P'nin oyu neredeyse, yani o dönemki H D P'nin oyu yüzde on üçe dayanmıştı. Hatta yüzde on üçü geçmişti hatırladığımız kadarıyla. Ondan sonra devam ediyoruz. AK Parti yüzde otuz virgül iki olarak tahmin ediyoruz. AK Parti'nin oy oranı zaten biz az önce saydığımız sebeplerden ötürü hem ekonomik sorunlar hem hukuksal sorunlar, işte hem mülteci sorunları, yani bayağı bir sorundan ötürü AK Parti'nin oy oranı artık yüzde otuzlara kadar gerileyeceğini tahmin ediyoruz. Zaten tüm anketlerde de, yani çoğu ankette diyeyim, hani yüzde doksanında falan bizim yayınlarımızda da görüyorsunuz zaten. yüzde otuz virgül, yani otuz civarında gözüküyor hep çoğu ankette ve ikinci parti genelde. Artık yani AK Parti ikinci parti konumuna düşmüş durumda. Daha sonra son olarak C H P artık birinci parti diyebiliriz. Hem son dönemde İmamoğlu'nun tutuklanması zaten C H P'ye yaradı, bildiğiniz üzere protestolar başladı. Ondan sonra ekonomik sorunlar zaten C H P'yi yerel seçimde birinci yaptı. Ardından baktığımız zaman hukuksal sorunlar, yani artık iktidardan kopan seçmen hani C H P'yi şey olarak görmüyor. AK Parti'nin o dönem hani terörist yaftalaması vardı biliyorsunuz, C H P terörle ilişkili, dem Parti ile ilişkili falan. Ancak dem Parti şu anda onlara biraz daha yakın duruyor çözüm süreci tartışmaları sebebiyle. Bu yüzden de C H P'ye biraz daha artık rahat rahat yönelebiliyor Cumhur İttifakı'nın genel seçmenleri. Bu yüzden de C H P artık birinci parti ve yüzde otuz üç buçuk oy alacağını tahmin ediyoruz C H P'nin. Sizler de partilerin oy oranları ile ilgili kendi tahminlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.